Selamünaleyküm. Bugün Miladi iki bin yirmi üç on dört Mayıs Pazar, Hicri bin dört yüz kırk dört yirmi dört Şevval. Günün ayeti. Kur'an'dan inananlara rahmet ve şifa olan şeyler indiriyoruz. O, zalimlerin ise sadece kaybını artırır. Günün hadisi. Kişinin malayani şeyleri terki İslam'ın güzelliğinden ileri gelir. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin beş yüz altmış Piyale Paşa komutasındaki Osmanlı donanması Cerbe Deniz Savaşı'nı kazandı. bin altı yüz kırk üç On dördüncü Louis, babası Kral on üçüncü Louis'nin ölümü üzerine daha dört yaşındayken Fransa tahtına çıktı. bin yedi yüz altmış yedi İngiliz hükümetinin ithal çaya vergi koyması Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nı başlattı. bin yedi yüz doksan altı Edward Jenner ilk çiçek aşısını uyguladı. bin dokuz yüz kırk sekiz Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulmasını kolaylaştırmak amacıyla İngiltere oradaki egemenliğini sona erdirdi ve Yahudiler işgal devletini ilan etti. Böylelikle korsan Siyonist bir devlet, Batı devletlerinin işbirliği ve dayatmasıyla kutsal Filistin topraklarında kurulacak ve günümüze kadar Siyonistler resmi bir şekilde Müslümanlara karşı terör ve dehşet eylemlerine devam edeceklerdi. bin dokuz yüz kırk sekiz Siyonist rejimin bin dokuz yüz kırk sekizdeki kuruluş sürecinde yedi yüz binden fazla Filistinli mülteci durumuna düştü, on üç binden fazlası da katledildi. beş milyondan fazla Filistinli vatanlarından uzakta mülteci kamplarında yaşamaya başladı. Terör rejiminin kuruluşu sadece Filistinlilerin yıllardır yaşadığı trajediyle sınırlı kalmamış, Orta Doğu'da yaşanan birçok temel sorunun da kaynağı olmuştur. bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı başladı. İşgal devletinin kuruluşunun ilan edilmesinden birkaç saat sonra Arap Birliği işgalcilere savaş açtı. Mısır, Ürdün, Suriye ve Irak kuvvetleri üç yönden saldırıya geçerek önemli ilerlemeler kaydettiler. bin dokuz yüz elli Milletvekili seçimleri yapıldı. yirmi yedi yıllık Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı son buldu. Demokratik Parti yüzde elli üç oyla tek başına iktidara geldi. Türkiye'de tek parti dönemi sona erdi. bin dokuz yüz elli dört Meclis toplandı. İstanbul Milletvekili Celal Bayar dört yüz seksen altı oyla yeniden Cumhurbaşkanlığına seçildi. Menderes kabineyi kurmakla görevlendirildi. bin dokuz yüz yetmiş dört Genel Af Teklifi meclise kanunlaştı ve on iki Mart askeri müdahalesi sırasında tutuklananları kapsayan genel af çıktı. yüz kırk birinci ve yüz kırk ikinci maddeler kapsam dışı kaldı. bin dokuz yüz doksan beş İslami kişiliği ve düşünceleri nedeniyle yurt dışında yaşamak zorunda kalan Cemalettin Kaplan Almanya'da vefat etti. bin dokuz yüz doksan yedi T S K Kuzey Irak'a yönelik en büyük sınır ötesi harekatını başlattı. elli bin asker ve köy korucusu Kuzey Irak'a girdi. iki bin on beş Filipinler'de bir terlik fabrikasında meydana gelen yangın ve ardından yaşanan patlamada yetmiş iki kişi hayatını kaybetti. iki bin on sekiz Sömürgeci A B D'nin Kudüs'teki Büyükelçilik binasını Kudüs'e taşımasını protesto eden Filistinlilere Siyonistlerin saldırıları sonucu elli beş Filistinli Müslüman şehit oldu.